Hani bir şarkı var bilir misin? Hasretinle yandı gönlüm der. Tam da beni anlatıyor. Nasıl mı? Şu an ne görüyorsun gökte? Bir gece, bir ay, milyon yıldız. Ay geceye hasretken ben senin gözlerine. Yıldızlar aya hasretken ben senin sözlerine. Gece sabaha hasretken ben ise sana. Başka nasıl anlatılır ki? Seninle yaşanmamış günler, geceler varken, seninle yürünmemiş yollar, seninle dinlenmemiş şarkılar varken. Gece sabaha her gün kavuşur, hasretliği biter. Yıldızlar aya her gece kavuşur, özlemleri biter. Bir tek ben sana kavuşamadım, hasretinle yandı gönlüm. Bir deniz düşün, vapur ve martılar eşliğinde. Neden diye sorma, düşün. Sevdalıları mutlu eden vapur, martıları da mutlu eder. Nasıl mı? Martılar insanlar vapura binsin diye beklerler. Vapur karşıya varır, sevdalılar mutludur. İnsanlar vapura biner, martılar mutludur. Ben de seninle mutluyum. Yanımda olmasan da varlığın yeter. Ama yine de hasretinle yandı gönlüm.